Zorlu bir serüvenin sonunda yenmek de var, yenilmek de. Her iki kavram da birbiriyle beslenir aslında. Sadece bizler bunun farkında değiliz. Yenmek bizi dünyanın efendisi yapmadığı gibi yenilmek de aşağılık bir insan yapmaz bizi. Fakat kişi ısrarla aldığı önemsiz galibiyetle yüceltirse kendini günler, aylar, haftalar boyu sonunda yer ensesine tokatı ansızın. Yenilen kişi de kendini aşağılarsa, sırtını dönerse bedenine ve aklına devasa bir tokmak yer kafasına. Dürüst olalım. İnsanın bilinci tek taraflı düşünmeye elverişlidir. Böyle koşullandırmıştır kendini. Bu onun için daha rahattır. Galibiyet sadece galibiyettir onun için. Mağlubiyet de sadece mağlubiyet. Gelin dostlarım, biz bu tek düze düşünceyi terk edelim. Galibiyet olsun bizim için mağlubiyet. Ardından mağlup olalım ve sevinç çığlıkları atalım. Tıpkı galibiyet almış gibi.